İyi günler, ben Özden Ekmekci. Beraber olmaktan çok mutluyum ve bugünkü konumuz keder ve hazer. Keder, insanın içine düştüğü acılı durum ve ruh halidir. Keder içinde olan kişi belirli bir olay veya birikmiş olaylar grubundan negatif olarak etkilenmiş kişidir. Onu olumsuz yolda etkilemiş ve ondan maddi yahut manevi bazı değerleri almış gitmiş olabilir bu olaylar. Bunun karşılığında da kişiye mutsuzluk gelmiş ve kişi kedere gark olmuş olabilir. O da olumsuz yolda etki, olumsuz yol yönde etkilenmiş ve ondan maddi yahut manevi bazı değerleri almış gitmiş olabilir bu olaylar. Bu yüzden de kişiye mutsuzluk vermiş ve onu kedere gark etmiş olabilir. Keder, olumsuz etki yapan olayların doğurduğu his ve duygulardır. Ancak kederi yenmek ustalık ister, hazer ister, maharet ister, inanç ister, sabır ister. Her kötü olay karşısında alacağımız ders ve güven bizi başarıya götürür. Yoksa kedere boğulur gideriz. Kötü olaylar tabii ki insanı üzer. Ancak üzülme alışkanlığına girildiğinde her olaydan kedere kapılmak mümkündür. Zira olumlu olay da bir anlamda izafidir. Eğer bir olumlu olayla tatmin olmasını biliyorsak o bize haz verir. Eğer onu daha fazlasını görüp niye ondan fazlası olmadı dersek yine garka, kedere gark oluruz. Her zaman için elimizdeki iyiliğin farkına varıp ondan haz etmemiz gerekir. Yoksa devamlı daha daha dediğimiz zaman hiçbir zaman mutluluğu yakalayamayız. Ve aynı şekilde olumsuz olaylar karşısında da beter sonuçları göz önünde bulundurarak bulunduğumuz durumun olumlu yönünü fark edersek kendimizi ferahlatabilir ve rahatlatabiliriz. Bu da ikinci önemli bir konu. Böylece de keder duygularına kendimizi kaptırmaz ve tüm olumsuzluklara rağmen şükredecek bir durumumuz olduğu için haz duygularımız yükselir. Bu tutuma girince de kedere kapılıp perişan olmayız. Bu şekilde olaylara karşı hazer almış, yani olaylar karşısında tedbirimizi almış oluruz. Bu da kendimizi koruma altına almamıza yarar. İşte anahtar burada. İşte dünyanın sırrı burada. Sırlar çözüldükçe kişiler rahat etme şansı bulur. Böyle bir tutum içine girince o olumsuz olaylardan fazla etkilenmez ve kendimizi çabuk toparlarız.
Ayrıca o olumsuzlukları nasıl yok edebiliriz gibi bir sorgulamaya girer ve çözümler arar buluruz. Böylece de kendimize çabuk gelir, kendimizi çabuk toparlar ve normal yaşamımıza döneriz. Olumsuz olaylar altında ezilen keder <clears throat> boğulduğumuzun farkına varmadan kendimizi büyük bir girdabın içine atabiliriz ve oradan da çıkmak çok zor olur. O zaman sinir sistemlerimizi tamamen bozmuş oluruz ve kolay kolay iyileşemeyerek ruh hastalıklarına da yenik düşebiliriz. Bu da bir anlamda hayatımızın sonu demektir. Bunun için kederi yenmeyi ve her şeyden haz duymayı öğrendiğimiz an dünyanın sırrına ermiş oluruz. Allah hepimizi bu yönden de aydınlatsın ve bizlere haz edeceğimiz bir dünyada yaşama gücü versin diyelim. Ben bu yazıyı on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan altıda almışım. Sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. İyi günler.